Hakkını, temel hak ve özgürlükleri önemsemeyen, hukuka değer atfetmeyen bir düzende en fazla zararı maalesef adalet mekanizması görmektedir. Hukukun ve adaletin tahkim edilmesi, yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığının sağlandığı bir sistemin inşası hepimizin ortak hedefidir. Hukukçu, siyasi ideolojilerden bağımsız olarak bir hukukçu gibi davranmalı. Hukukun üstünlüğünü her türlü güç odaklarına karşı savunmalıdır. Ülkemizde hukuk devleti sorunu, yargı bağımsızlığı sorunu çözülmeden adalet sistemini istenilen seviyeye getirmek de mümkün görünmemektedir. Yaşadığımız bu sorunlar yurttaşlarımızı doğrudan etkilediği gibi biz avukatların da mesleklerini icra ederken çok ciddi zorluklarla da karşılaşmasına sebebiyet vermektedir. Yargı bağımsızlığının sağlanmaması başta yargıçlarımız olmak üzere yargının tüm bileşenlerini zorlamaktadır. Geçen yıllar içerisinde çözüm bekleyen mesleki sorunlarımız çözülemediği gibi her geçen gün üzerine yeni sorunlar eklenmektedir. Mevcut bakış açısıyla da bu sorunların çözülmesi mümkün değildir. Avukat, yargının asli ve kurucu unsuru bağımsız savunmanın temsilcisidir. Avukatın yok saydığı bir yargı düzeninde sağlıklı bir yargılamadan bahsedemezsiniz. Ülkemizde son 20 yılda 13 binin üzerinde kanun değişikliği yapılmıştır. Kanunların bu kadar sık değiştirilmesi yargısal faaliyetlerin de uzamasına sebebiyet verdiği gibi karmaşık bir ortam yaratmakta, adil olmayan kararların da çıkmasına sebebiyet vermektedir. Denetlenmeyen, hesap vermeyen, yaptırıma tabi tutulmayan bir sistem hukuksuzluğu doğuran başlıca sebeptir. Biz avukatlar ve onların meslek örgütü barolar her türlü hukuksuzluğa karşı bugüne kadar hep taraf olduk. Bizlerin mücadelesi siyasi bir mücadele değil, hukuksuz uygulamalara karşı bir duruştur. Unutulmasın ki adalet bir gün herkese lazım olacaktır. 1920 yılında kurucu liderimiz, ebedi başkomutanımız Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, adalet gücü bağımsız olmayan bir milletin devlet halinde varlığı kabul olunamaz diyerek yargı bağımsızlığının önemine dikkat çekmiştir.
Kişi hak ve hürriyetlerin korunması ancak ve ancak yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı ile sağlanabilir. Yargının bağımsızlığını savunmak sözde değil, özde olmalıdır. Başta yönetenlerin yargı bağımsızlığına saygı duyması gerekmektedir. Yargının bağımsız olmasını istemeyen yönetenler karşısında bu bağımsızlığı korumak zorunda olanlar ve bununla asıl mücadelesi etmesi gerekenler biz hukukçularız. Biz avukatlar ve onların meslek örgütü olan barolar her zaman üzerimize taşıdığımız cübbelerimizin onuruna ve vakarına uygun davranarak hukukun üstünlüğünü savunmuş ve savunmaya devam eden bir görev icra ediyoruz. Bir ülkede hukuk ve adalet mekanizması ne kadar güçlüyse o ülkede başta kişi hak ve hürriyetleri olmak üzere ekonomik, sosyal ve kültürel gelişmede o derece güçlü olacaktır. Her şeyin temeli adalettir. Adaletin sağlanmadığı bir ülkede kaos vardır, huzursuzluk vardır. O yüzden herkes için adalet, adalet için avukat diyoruz. Değerli misafirler, kıymetli meslektaşlarım. 6 yıllık görev süremiz içerisinde yönetim kurulu üyesi çalışma arkadaşlarımızla yaptıklarımızın bir muhasebesini yapmak istiyorum izninizle. Bugün
Başkanımız Mustafa Elagöz Başkanlığında tüm yönetim kurulu, disiplin kurulu, denetim kurulu ve Türkiye Barolar Birliği'nde görev yapmış tüm delegasyondaki arkadaşlarımı kutluyorum. Tüm emekleri için teşekkür ediyorum. Bu süreçte ben de daha önce baro yönetimlerinde çalışmış birisi olarak söyleyeyim. Gerçekten çok emek istiyor, zaman istiyor, çok fazla mücadele istiyor. Ama hepsini hakkıyla yaptılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ve yeni seçilecek, yarın seçimle başkanımız olacak, yönetim kurulumuza ve diğer kurullara seçilecek tüm meslektaşlarıma da şimdiden başarılar diliyorum. Dediğim gibi genel kurulumuz önce baromuza, sonra Eskişehir'e, sonra da Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum.
Başkanımla biz iki yıl beraber görev yaptık. Hemen hemen aynı tarihlerde görevden ayrılıyoruz. Ben öncelikle Sayın Başkanımıza, yönetim kurulumuza, divanımıza ve genel kurulumuzun ilimize, hukuk dünyasına, yargı camiasına hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Buradaki işbirlikleri, iletişimleri ve uyumları noktasında da başta baro başkanımıza, yönetimimize, tüm avukat meslektaşlarıma saygılarımı sunuyorum. Hepsine teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygılarımla.
Bugün Türkiye'de hukukun tartışıldığı, hukukun olmadığı bir ortamda avukatlık yapmak, baro yöneticiliği yapmak çok büyük fedakarlıklar istiyor. Çok büyük zorluklar istiyor. Bu mücadelenin içindeki Bütün arkadaşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum. Umarım ve dilerim özgür bir hukuk düzeni en kısa zamanda gelir. Buna hepimiz birlikte katkı sunarız. Geçmiş dönemde görev yapmış değerli yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Bundan sonra seçilecek olan arkadaşlara da başarılar diliyorum. İyi günler.